Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Caitlyn nerf yiyor arkadaşlar. Caitlyn çarşamba günü tam olarak bizim güçlü bulduğumuz ve kullandığımız özelliğinden bir nerf yiyecek. Pasifinin headshot oranından, headshot oranının hasarından yiyecek pardon. %120'den %100'e düşecekmiş. Gelen duyumlar bunu gösteriyor. Adi oranımı artık. Bir şeyi nerf yiyor Caitlyn'in. Tam bir bilgim yok bu videoyu çekiyorken ama pasifin nerf yediğini biliyorum. Güzel günlerdi. Yaklaşık bir yıl, bir buçuk yıldır gerçekten iyi eğlendirdi bize. Hem siz bir çarşamba gününe kadar oynayın. Sonra nerf geldiği zaman zaten tekrar bir inceleme yapacağım. Matematiksel açıdan bir hesap yaptım. Şimdi onu bu videoda anlatıp sizi çok baymayacağım. Bayağı rakam vere vere anlatacağım çünkü. Nerf gelince çekeceğim. İyi de bir haberim var. Biz etkilenmiyor olabiliriz o nerf'ten. Bunun ne demek olduğunu tekrardan anlatacağım dediğim gibi. Nerf geldiği zaman video incelemesi yaparken, build incelemesi, Caitlyn incelemesi artık. Onu orada anlatacağım. Nerf geliyor, biz nasıl etkilenmiyoruz <laughs> şu an? Yapacağız bir şeyler. Yapacağız bir şeyler, merak etmeyin arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İşler, güçler, sağlık, sıhhat inşallah yolundadır diyelim. Vallahi Caitlyn'i bayağıdır oynamıyordum. Özlemişim, yalan yok. Ne yapıyor? Şey düşündü bu. Ghost Most girmiş ya. Minyon ölecek, level 2 olacağım. Gideceğim keseceğim diye düşün de. Minyon ölmedi. Minyon ölmeyince de böyle planlar suya düşebiliyor işte. W'muzu da açıyoruz. Biliyorsunuz E'mizi W'muzu tamamen duruma göre açmamız gerekiyor. Hani bir an bir aksiyon, bir şey yaşanacak diye düşünüyorsan, o an fight çıkacaksa ve kulenin altına pushlayamadıysan E açman lazım. Ama kulenin altına çoktan pushladıysan, bak o çalıyı çok seviyor bu. Aa. Ama var böyle farklı oyuncu tipleri de var. Yani şeyler var ya böyle League of Legends'ta 5 oyuncu tipi. O tarz şeylerde çalıları sevenler kesinlikle konulmalı yani. Bir şey çekiyor adamı çalıya. Çalıya girmek istiyor. Çalıda kendini güvende, özgür hissediyor, rahat hissediyor.
Recep, gel Recep, gel. Gel evladım.
Bu bir ara ghost basıp bize dalacak arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim ben. Kesin bilgi, artık oynuyor oynaya bunların şeyi olduk. Davranışlarını analiz edip inceleyebiliyoruz profesyonel bir şekilde. Yani Ghost'u basıp dalacak, sıkılacak çünkü. O Jax geldi bak. Flash da çekecek beni. Gel, sıra bende şimdi.
Flash'ı var. Q'ya basamıyor mu oğlum sen? Master Yi oynayıp Q'ya da basamıyorsan niye? Ne yapıyorsun ki? Bu arada bu Darius Flash'ıyla bizi çeker arkadaşlar şu an. Adamı bir can Jax hediye ettik al ye diye. Yemiyor. Üstüne Scuttle da dızlatmış. Smite'ı da duruyor. Tövbe tövbe bana gelen jungle'lar. Oha! Lan 4 dakikada nasıl 3 kere öldün? Oğlum sayıyla mı yolluyorlar sizi? Ben anlamıyorum ki ya. Nasıl bir insan 4 dakikada 3 kere ölebilir ya? Lan lane'e koşman zaten 30 saniye alıyor ya. Birazcık güzel bir takas attık bu arada. Eyvallah. Bot lane'e laf attık. Bot lane toplamaya başladı. İyi haber. Bu arada ürünlerden özel indirim falan girmedim bu video. Tamamen eski, her zamanki Caitlyn'imizden yaptım şu anda. Yama geldiği zaman yine bu ürünlerle oynayacağım. Çünkü bu ürünleri alırsak nerf yememiş olacağız. Zaten onu anlatacağım. Size diyeceğim, yani daha kesin bilgi en azından. Çarşamba gününe kadar bu karakterin tadını çıkartın. Çarşamba günü pasifine gelecek olan nerf maalesef ki bizi derinden etkiledi. Ne yapıyorsun dayı? Ona da bas, ona da bas. Kapan koydum oraya. Bas bas bas. Görmüyor onu. Harbi. <laughs> Görünmez kapan işini seviyorum. Ultim ölmez bu arada. Burayı da tekrar mana harcayıp pushlayacağım. Bir base'e gitmemiz gerekiyor. Aslında bunu kesip gitmek istiyorum da. Duruma göre bizim de yatabilitemiz var. Güzel. Çok tahmin edilebilir bir koşuydu ve 6 level'dan önce sıkılıp yaptı bunu yani. Lane'de oyun oynayamıyor şu anda. Dedi ki ben Darius'um lan. Aklına geldi Darius oldu. Ben bir dalayım şuna dedi. Ama artık ipleri elimize çoktan almaya başladık. O yüzden ne yapsam birazcık boş Darius'cum. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi, VP'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. TR, EU ve NA sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp RP'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destek de var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa eğer dün YouTube'da yayınımızı yaptık. Yani siz bu videoyu izliyorken bir 2-3 saat önce biz YouTube'da yayındaydık. Yani YouTube yayınlarını yapmak gerçekten keyifli oluyor. Bunu en azından haftada bir, haftada belki iki yapmak istiyorum. Diyeceğim o ki bildirim çanları var ya kanalda, abone olun yanında. Onu açıp tümü yaparsanız ben ne atarsam atayım size bildirim gelecek. Yayını da kaçırmazsınız, videoyu da kaçırmazsınız. Onu fullleyin arkadaşlar. Zaten abone falan olmuşsunuzdur. Onları artık istemiyorum. Her gün bir kanalın videosunu izliyorsan bir yerden sonra abone oluyorsun zaten. O bildirim çanına yorumlara çünkü işte son videon düşmedi, şu düşmedi falan filan yazıyorsunuz bazen, onları görüyorum. Sebebi o arkadaşlar. Onu tümü yaparsanız yani utanmasa şu an Adro uyudu. Şu an uyandı. Şu an suyunu dolduruyor. Onu bile gönderecek yani. Her şeyi gönderecek. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Yok bu kontağı kapattı arkadaşlar muhtemelen. Harbi kontağı. Reis. Sky Flash'ın var mı? Ryze'da yazıyormuş pardon. Bizim arkadaşlar işler gerçekten takım için pek iyi gitmiyor. Halledeceğiz. Biz top lane'i ağır bir şekilde domine ettik. O yüzden her türlü şuraya bir, şuraya bir. Ah! Son anda e. Son anda e. Pıt. Pıt. Ne yapacaksın ki Darius? Pıt. Ölmezsin ultime. Bas o kapana. Yok ki öyle. Hadi ben gittim hop. Kandırdım seni. <laughs> Görünmez kapan taktiği. Bunu her videomda açıklıyorum. Yine açıklayacağım. Hile mi yapıyoruz? Bug mı yapıyoruz? Nasıl yiyorlar bunu sürekli? Arkadaşlar perspektifi kullanıyoruz. Şu an biz oyunu bak nasıl oynuyoruz? Yukarıdan bir bakış açısıyla oynuyoruz değil mi? Karakterimizin genelde sol üstü veya hafif sağ üstünden oynuyoruz. Bakın. Kule kapatıyor burayı. Yani ben şuraya kapanı koyuyorum. Bak şu an kapan yok. Şu an Darius bunu görmüyor. Ama aslında var. Bak. Burada. Ah! Like atmamıştın galiba. <laughs> Onu alabilir miyiz like'ımızı şu an? Hemen like yatırır mısınız lütfen kanala?
Hayır.
Tahsillere gitmek güzel olur. Vallahi güzel olur arkadaşlar bir an evvel. Ama ben önce tek kılıcı alacağım. Sonra tahsillere gideceğim. 1300 para bu oyunda en bulunmayan şey bak. Çok kıymetli sevgili Riot Games. Benim en sevdiğim oyun şirketi zaten. Söyleme gerek bile yok. LoL, Valo, her ne çıkarsanız oynuyorum oğlum. Ne yapın biliyor musunuz mu kanka? Şuna bir tane alt eşya ekleyin, uzun kılıç yapın. Bunu alalım. Eşya 950 golda düşsün şu. Çünkü alınmıyor bu. Bir şekilde o para çıkmıyor. 1300 çok pahalı yani. Öyle yaparsanız çok iyi olur. Teşekkür ederiz aynı zamanda. O kadardı benim diyeceklerim. Darius orta çalıda değil.
Darius şu an bu çalda da değil. Oo. Kanka senin devrin bir tık bitti yani. Gösterken göster. Göster lan oğlum. Göster lan. Ha. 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 Hadi kaç bakayım sen. Artık Pick Ban'da bir şey demediler biliyor musunuz? First pick attım. Hiçbir şey demediler. Ona da takıldı sandım lan. Öldü bu arada. Öldü öldü. Minyonlar bitirir onu. Bitiremediniz mi minyonlar? Master bitirecek. <laughs> Zorlandın mı lan Master skor oluyorken? İnanılmaz ya. Sağ ol kanka free kill için. Yarı can başladık. Oldu mu bu? Ne yapıyorsun şu anda mesela? He? Tilt oldun sen. Çok belli. Çok belli tilt olduğun. Bu çok oluyor arkadaşlar son zamanlarda ya. Kayıt aldığım oyun işte elosu, osu hep aynı ama artık insanların tahammülü kalmamış top lane'de ADC'ye. Bir kill alınca salı veriyorlar. Anladın mı? Sürekli artık deniyor aman diyor, atıyorum ben 5 kere öldüm. Bu Caitlyn zaten iyice tek atacak. Bununla uğraşılmaz diyor. Of diyor, olan olsun diyor. Bunu gerçekten çok gördüm. Yani demin anlattığım konuyu da bitireyim, bağlayayım arkadaşlar. Yani şuraya geliyor mevzu. Oğlum bak al. Hani öğrenilmiş çaresizlik bile değil. Bunun bir adı yok yani. Bu adam ADC görüyor. ADC görünce tilt oluyor. Tilt olunca da yapacak bir şey yok diyor. Ve benim bunu önerme sebebim de biraz da bu. Hani mental oynuyor LoL aynı zamanda ve maalesef bizde yok. Hiç yok mental. Olmadığı için sen lane'de şöyle 2-3 dakika bir ağır üstünlüğü kurarsan yani psikolojik olarak maçı çözmüş oluyorsun zaten. O adamı iki kere kesersen jungle'ı da bir daha ona gelmiyor mesela. Adam terk edilmiş oluyor. Bu da size gelsin. Bu da size gelsin. Selam olsun. Tier 2'yi aldık. Wave'i de pushlayıp hemen bota gideceğim arkadaşlar. Bir de hani yorumlara oraya buraya yazmışsınız. İzleyiciler de cevap vermişti. Adro bende bu bu kadar vurmuyor. Niye sende bu kadar vuruyor? Arkadaşlar 1,5 yıldır bunu oynuyorum. Sizlere gösteriyorum. Artık karakterle konuşmadan anlaşacağız neredeyse. Öyle bir şeyimiz oldu yani. Uyumumuz oldu. Çoğu kişi beni Caitlyn main sanıyor. Ben aslında Caitlyn'i 2 sene önceye kadar bu kadar sık oynamıyordum bile. Yani ben Kai'Sa, Aphelios veya Attack Speed ADC char'larını oynuyordum. Vayne işte alt koridorda takılıyorduk. Ondan sonra bunun çok güçlü olduğunu ve tilt ettiğini fark ettim. Ettikten sonra zaten diğer karakterler yavaş yavaş şampiyon havuzuma girdi. İşte gir dediğim vardı. Ben çoğu çarı zaten oynayabiliyordum. Biliyorsunuzdur öncelerden. Daha çok oynamaya başladım diyeyim.
Ama Ezreal sen de yanlış anlama da bir şey tutturdu. Support Ezreal ne oğlum? Burada en zahmetsiz işi yapacağız şimdi bak. Gelen yok, giden yok. Bak 300 gold aldım. Wave'i de say 400 gold oldu. Tier 2'yi alacağım 700 gold. Ne etti? 1100 gold. Şunu da alırsam 1.5K. Ne yaptım? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadım. Doğru zamanda doğru yere gittiğim için bu gold bana verildi. Ha, kimse yok ya, kimse. Tier 2 gitti bile. Böyle böyle öne geçiyoruz ve öne geçmeden tek atılmıyor arkadaşlar. Bak. 700 daha aldık. Artık tier iyice ayrılsınlar, öyle ultiyi basayım. Çok güçlüyüm Ezreal. Sakın öyle saçma sapan şeyler deneme. Ya bir de alt koridorda oynarken arkadaşlar atılıyor aslında. Tek atılıyor. Hatta Caitlyn nerf'ünün ben sebebi olarak düşündüğüm bir olay var. Niye nerflendi veya nerf'ten sonra durumu nasıl diye video çekeceğim. Tekrar söyleyeyim. Durumu söyleyeyim size. Bir ara benim Insta DM'im full şey paylaşıyordu. Çin liginde bir tane oyuncu tek atıyor Caitlyn'le, tamam mı? ADC alt koridorda oynuyor. Bildiğin tek atıyor. Koşuyor, flash'ı bir koyuyor karşı AD'nin üstüne, tek atıyor karşı AD'ye. Deli gibi bana göndermişsiniz. İşte caster'lar, o bu şu, herkes çok şaşırmış adamın bir tane yemesine. Ben ondan sonra artık bu karakterin birazcık hani Riot'un da gözüne batmaya başladığını düşünüyorum. Yoksa bir sessiz sakin takılıyorduk. Caitlyn bir de çok da seçilen bir karakter olmadığı için işte Kai'Sa'sıdır, Jinx'idir. Çok daha popüler. O yüzden çok fazla yüzüne mi bakmıyorlardı artık, ne oluyordu bilmiyorum. Ne zaman ki bu adam teki bir attı, ben o an hafif hafif kıllanmaya başladım açıkçası. Dedim Riot abim bunu böyle bırakmaz. Oğlum güzel oynadık he buraya. Olay öyle olunca da çok geçmeden 2 hafta sonra zaten 2-3 hafta sonra 2-3 hafta değil ya. Bayağı oldu, bayağı oldu. O playoff'larda mı ne tek attı o adam Çin Ligi'nde? Bir ay, 2 ay olmuştur ya. 2 ay olmuştur. Adamda kibir yok bu arada. Bu elinde. Kibir kasmadan yapıyor bunu. Tahsiller, bombardıman topu, ebedi kılıç falan almış. Da benim gideceğim yere ne geldi ki buraya? Neyse. Onu gördükten sonra ben hafiften anladım zaten Caitlyn'in gidici olduğunu. Riot abim de anlamış. Caitlyn pasifinden nerf yiyor. Yani düz vuruşundan nerf yiyor bildiğiniz tek atmasın diye. Gereken yapılacak. Öldü o da. Aa!
Güzel. Ben de. Değilmiş. Bu arada Caitlyn nerf yiyor diye üzülmemek de lazım arkadaşlar. Zaten Instam'da paylaşmıştım ben Yama'ya neler geleceğini. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. 5 tane ADC buff geliyor. Vurursam öldün. 5 tane ADC'ye buff geliyor arkadaşlar. Ve bayağı keyifli olacak aslında. Jhin falan bufflanıyor. Yani Caitlyn alıp Jhin'i bize verecek Riot abim. Biraz da bununla tek atın diye muhtemelen. Evet Darius'cum. Bu benim Q'yu ölür aslında. Predict. O 7 7 7 7 7 7. Ezreal mı yemiş? Yok. Biri yedi ama onu. Bu kuleyi de tek başıma almak istiyorum. Sağ ol Miss Fortune. Ölür ha. Oğlum çok güçlü çar ya. Bir ninja tabi alıyor adam. Bir de hasar yemiyor. Ezreal buna yatabilir. Ne oluyor burada? Ben yattım. Birimiz yatacaktı. Ben yattım. Ezreal'ı da yanımda götürmüş oldum. Bir şey sorayım mı size? Doğunca soracağım. Evet arkadaşlar. Şu an hemen konuyu açıklığa getireyim. Çok fazla yani tryhard içerik tekrar gelecek mi, gelir mi diye yorumlar gelmeye başladı. Bir teşkilat mı var? Örgütlendiniz mi kendi aranızda orada burada onu mu yazıyorsunuz? Bir arkadaş grubunun işi mi bilmiyorum. Tryhard içerikler bence şahsi düşüncem artık geldi bitti. 2014'te 10 ve kaç yıldır var zaten oyun. Ben biraz daha eğlence içeriği tarafındayım. Ayrılın bir iyice. Tamam, öldü Ezreal buna. Oo. Ben burada öldüm sandım. Ciddiyle öldüm sandım bu arada. Diyorsanız ki tryhard içerikte gelsin alt koridora, işte support'la atıyorum Eray'la olur, Arda'yla olur. Sıfırdan Master'a tekrar gelsin. West'te yine bir 70 rate Master'a kasalım diyorsanız yorumlara yazın. Yani onu nereye atarım? Muhtemelen yeşile atarım. Bu arada onu da söyleyeyim size. Hani Arena tayfa biraz kızabilir onu yaparsak. Artık ona da bir şey açamam. Yani o kadar da değil hocam. Bir part daha oynayalım. Part 2'ye geçiyoruz. Oo. Oo.
Evet. Sıkıntı. Tapta da Vayne matchup'ı adam son pickti, Malphite banladı, Vayne aldı. Aslanım benim. <laughs> Selam olsun. Sen muhtemelen bu videoyu izlersin Vayne. Sana da selam olsun. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Yani alt koridorda da zaten arkadaşlar biz avantajlıyız bu arada bu eşleşmede. Çünkü kısa menzil uzun menzil kapışması yapacağız şu anda. Tek sıkıntı Vayne'in taklayla çok daha rahat bir şekilde savaşı başlatabilmesi şu anda. Ama onun dışında late game'de zaten bir tane yiyecek. Bu nerf'ün hikayesi nedir peki? Ne oldu da Riot Caitlyn'i fark etti diye soracak olursanız onun da bir teorim var. Anlatayım hemen size o konuda. Olay arkadaşlar Çin liginde oluyor. Bana deli gibi Reels gönderiyorsunuz. Reels'ta ne oldu biliyor musunuz? Adam full build olmuş Çin liginde playoff'larda. Caitlyn oynuyor. 2-1 mi 1 yok. Tahsiller çekmiş. Ebedi çekmiş. Sonra %100 crit olmuş işte bir şekilde. Dominik Mominik kalkan yayı ne aldıysa. Karşı ADC'den level gap'i var önde. 2-3 level. Rakip base'in orada flash otoyu bir koyuyor karşıya diye çocuk tek yiyor. Pro maçta, e-spor maçında. İşte millet yazmış altına bana gönderenler işte abi bunlar yeni fark etti, biz bir yıldır tek atıyoruz Caitlyn'e falan. He işte bunlar yeni fark etti kısmı sıkıntı zaten. Sen tüm dünyaya bu karakterin tek atabildiğini gösterirsen, şimdi biz kaç kişi biliyorduk? 50 bin kişi, 60 bin kişi biliyorduk. Yine dünya geneline bakarsan çok az kişi biliyor. Anladın mı? O yüzden yani şimdi millet fark etti artık durumu. Jeton düştü. Adamlar bildiğin çok önemli bir playoff maçında gidiyor tek atıyor. Öyle olunca da Riot abimin bence bu karakter birazcık gözüne girmeye başladı. Dikkat çekmeye başladı yani gözüne girdi yanlış, gözüne batmaya başladı diyeyim ben. Ondan sonra Worlds'te de çok fazla Caitlyn oynandı. Zaten Worlds izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Artık Riot abim de kalemini kırdı karakterin yani. Yani biz nerf yemiyor olabilirizden kastım nasıl yemeyeceğiz lan, her oyuna aynı şey geliyor diyecek olabilirsiniz. Doğru diyorsunuz. Güzel. Flash'ını aldık arkadaşlar. İyi oldu. Bariyeri var bu arada. O bariyerin bait'ini yemememiz lazım. Bu soğukkanlılık. Kuleye vurdum. <laughs> Bariyer basacağını biliyordum. Dedim az önce size dedim. Bu bait'i yemeyeceğiz dedim. Gittik. Headshot'ımız varken range'ine girip bilerek adama vurmadık. Ve bariyerini aldık. Kule bize dönmemiş oldu. Ardından flash'ı da olmayan, taklası da olmayan Vayne'e Q'nuzu bir zahmet tutturalım. Değil mi arkadaşlar? Tutturması çok da zor değil. Base'e gidebiliriz. Güzel bir skordu. Barikatı kaçıracak mıyım? Kaçırmayacağım. Kaçırmam. Vayne pushlarsa kaçırmam. Hadi Vayne koçum benim, pushlu orayı. Aslanımsın. Bu arada arkadaşlar kaçırıyor muyuz bilmiyorum ama o süper chat'i duyurduğumdan beri gerçekten yayınlarda, videolarda çok fazla geliyor. Çok teşekkür ederim. Eğer geldiyse, kaçırdıysak ekrana bir koyalım. Çıksın neler gelmiş. Çok sağ olun. Gerçekten videoyu beğenmek, kanala abone olmak dışında bir de süper chat atıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Allah çok versin diyelim. Emote atalım ve size hemen tatlış kedi emotuyla teşekkür edelim. Vayne ben 6 oldum ve senin bariyerin yok. Seni güzel bir şekilde birazcık takaslayabilirsem eğer. Bak ben sana vuruyorum ama sen oradan bana vuramıyorsun. Merhaba 650 menzil. O da 6 oldu. Problem yok. Bu sefer benim her şeyim var yani. Merhaba. <laughs> Görüşünü kapattım. Çalıyor kaçarak. Adam normalde kesmişti. Vuruş sırası adamdaydı. Sıra sıra vuruyoruz ya birbirimize sonuçta. Ama çalıya flash atarak benim hatamın tekrar gelmesini sağladım. Kendime bir sıra daha kazandırmış oldum bu hamleyle. Bu arada bilerek ilk vuruş rünüyle ve cashback'le oynamıyorum. Bizim her zaman oynadığımız build'le veda edelim istedim karakteri. Yama geldikten sonra yine bu rünlerle bir kere deneyeceğim. Bir kere de ilk vuruşla Caitlyn deneyeceğim. Artık hangisi güçlüyse inşallah tek atabiliriz Yama'dan sonra. Şu an atacağız bu arada. Rakip bir şey söyleyeyim mi? 5'i de tek yer benden bu oyun. Yani maç uzarsa ve FF atmazlarsa 5'ine de bir tane vurabilirim. Öyle bir komp kurmuşlar. Güzel büyük farmı da almış oldum. Tamam. Bayağı iyi durumdayız. Kibiri de bitirdik zaten 3-0 olunca ve top lane'in ya soruyorlar top lane'in mesela işte vaziyetinden memnun musun? Senin yüzünden ne hale geldi? Arkadaşlar bu yapılan bir şey miydi? Yani o konuda katılıyorum. Çok fazla meta olmadı. Şu son bir yılda olduğu kadar popüler olmadı.
Ama bence olması da lazımdı. Çeşitlilik önemli yani. Böyle farklı şeyler çıkması lazım. Bu oyunu zaten bu kadar yıl götüren şey bu bence. Yani 2 haftada bir bir güncelleme geliyor. Bazen bir karakter güçlü oluyor. Bazen o nerf yiyor. Bazen yeni bir tat geliyor oyuna ve herkes onu oynamak istiyor. Bizim zaman of ölüyor. Hayır. Bariyeri var bu arada. O yüzden ulti atmak istemiyorum. Bir denedim. Yani bu oyun 15 yıldır hayatımızda var neredeyse. 16 da olabilir. Ve hep bir şeyler geliyor oyuna yani. Bir kendini güncel tutuyor. Şu anda hani bu var. Belki de bir sene sonra sıkacak. Belki iyice güçlü olacak. Daha popüler olacak. Bir fikrim yok. Ama yani yayınlarda, videolarda gerçekten ve özellikle Insta DM'lerde çok fazla mesaj geliyor. Çok fazla fotoğraf, video, ıvır zıvır gönderme istiyor oluyor. Bunlar şey videoları. Abi işte sayende gittim. Ben gümüştüm. Şu anda platikiyim diyor mesela. Tapta Caitlyn ve Ashe oynuyor. Herkesi kayıtlıyormuş. Yani bunları görmek mutlu ediyor. Veya Lucian alıyormuş mesela zor matchup'larda tapta. Çok kolay dövüyor. Lucian 2016'da oynuyorlardı arkadaşlar top lane'de. 2016'da oynuyorlardı ya. Çok iyi bir şey. Şunları tekrar hatırlamamız, tekrar uygulamamız gerçekten çok iyi bir şey. Siz lig atlıyorsunuz, geliyorsunuz, diyorsunuz abi sayende oldu işte ben fark etmemiştim, oynadım. Bu da çok mutlu ediyor. İşi güzel yaptığımızı gösteriyor yani. O yüzden harika. Wild Rift, Wild Rift aynı şekil. Kaç kişi yazıyor? Abi işte üstatlık mı oldum diyor. Neydi bir adı vardı, unutmuş olabilirim adını. Oraya çıktım diyor, oynuyor oynayan. Yani sadece LoL'de de değil, Wild Rift'te de yapıyorsunuz o üst koridorda ADC işini ve orada da güçlü. Orada da takır takır lig atlıyorsunuz ve bu harika bir şey yani. Hissiyat olarak. Mesela birisi yine bir Caitlyn OTP yayıncının videosunu göndermiş. İşte adam yeni fark etmiş tek atabildiğini, biz bir yıldır tek atıyoruz yazmış. Adam kibirli build yapmış bayağı bildiğin. Bizim build'in aynısı diyeyim. %100 kritik kibirli build. Bir vuruş daha atabilseydim. Oo. Gelmek istersen gel. Bende de bariyer var. Güzel. Vlad gelmiyor. Ashe orada. Viego'yu bilmiyorum. Wave pushlamak gerek yok. Base'e gidelim. Ölmeyelim abi boşu boşuna. Aha. Cage mage bir şey yok mu ya? Oo. Hoş geldin Pyke bebek.
Tam ayağıma oturdu Pyke arkadaşlar valla. Burası hala 5 barikat. Evet, biraz vuruyorum. Biraz vuruyorum Viego. Biraz saygısızlık oldu seninkisi. Bu Q arkadaşlar. <laughs> Bu acı bitsin gidelim. Bu Q açılmamış halde rakibe vurursa aşırı fazla vuruyor. Normal üstü bir hasarı var yani. Fazla normal üstü bir hasarı var. Ayağımıza geliyor adam. Tam da ayağıma oturdu. Ölmez. Tahsillerim... Oo. Bak şu an yarı can artık. Trap oto. Ve üstünde bir eşya var. Ne dakika 12'de herkes bir eşya olur. İki eşya da olur bu arada. Ölebilir ultime. Ciddiyim. Ha, gelebilir. Gelmek isteyen gelsin. Mekanımız belli. Gülüyor bir de. Oy! Oğlum ne please'i kaçırdık ya. Bir adım daha atsa Vlad. Harika please yalan oldu. Oy! <laughs> Viego. Viego. Like, abone, bildirim çanlarını aç, süper teşekkür, süper beğeni, abone olma, Instagram takip, YouTube yorum. Şu tam yani. Bu. League of Legends. At F F at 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 at.